Şimdi bir olay var ki Bülent Ersoy uçağa biniyor ve daha sonrasında uçakta yanında oturan beyefendinin başka bir yerde oturmasını talep ediyor. Bunun üstüne uçak yarım saat rötar yapıyor ve aynı uçakta Özgü Ulusoy ve Çağla Şikel de varmış. Onlar da sessiz bir şekilde bu olayı izlemişler. En sonunda beyefendiyi başka bir koltuğa oturmaya ikna etmişler. Bu şekilde kriz önlenmiş. Ben bu beyefendinin yanında oturmasını istemiyorum deyince de hostesler Bülent Hanım'a madem öyle diğer koltuğu da satın alsaydınız demiş.
Doğru demişler. Çok iyi demişler.
Ne kadar aşağılayıcı bir şey ama.
Evet, yani bunu yıllar önce bir zenci hikayesini biliyorsunuz değil mi?
Ne kadar aşağılayıcı bir şey. Evet, o çok güzel.
Yani
Evet.
uluslararası bir uçuş zamanında bir zenci kadının, zenci geliyor bir beyazın yanına. Ondan sonra uçak şirketindeki tabii o anki hostese diyor ki ben diyor bu zencinin yanından kaldırılmasını istiyorum diyor görevli, oturan yolcu. Tabii diyorlar, buyurun o zaman biz sizi alalım.
Hı hı.
Ve zenciyi orada bırakıyorlar ki business'ta oturuyordu adam da. Adamı normale alıyorlar.
Hı.
Normal bir uçuş alıyorlar. Bülent Ersoy'u da öyle yapabilirlermiş bence. Gelin siz o zaman normal bir uçuş ekonomi sınıfına alalım. Business'ta uçmuş zaten kendisi. Yani böyle bir seçim hakkı var mı uçaklarda?
Yani şimdi bu bir haber. Bülent Hanım'ın hani çok da böyle bir şey yapacağını ben açıkçası çok kondurmuyorum. Evet, çok özel tavır ister, özel davranılsın tabii ki ister, yani hak ettiğini de düşünüyorum bir sanatçı olarak ama hani öbür koltuğu satın almadan böyle bir şey, belki uçağın içi çok müsaittir, hani başka bir yerde otursun demiştir de böyle mi yansımıştır diye
Genelde yapıyormuş. Duyduklarımıza göre genelde yapıyormuş.
Ama böyle bir
Ya uçağın içi
düşünüyorum.
talepte bulunmak bile çok yanlış.
müsait de olsa böyle bir şey çok çirkin yani, çok ayıp bir şey yani.
O zaman özel uçak alsın kardeşim. Bülent Ersoy Hava Yolları diye çıkar uçar gider yani.
Bir zamanlar benim parmağımdaki yüzük İbrahim Tatlıses'in uçağını satın alır demişti.
Değil mi?
O zaman özel bir uçak alsın gerçekten yani, çok mantıklı bir şey söyledin yani.
Evet, özel bir uçak alsın yani kaldırsın. Uçsun gitsin yani. Öyle şey mi olur ya? Business class'ta yanımdaki adamı beğenmiyorsunuz.
Sahnesine, sanatına, yaşına kesinlikle hürmetim sonsuz.
Ki, tabii ki elbette elbette.
Kesinlikle sesine gerçekten hürmetim sonsuz. Önünde eğilir bir saat kalkmam yani. Ama böyle bir şey yaptıysa da esefle kınıyorum kim olursa olsun.
Evet doğru.
Hepimiz insanız. Kimse kimseden üstün değil yani.
Hı hı. Ama hani olabilir ya, belki uçak müsaittir.
Kimse.
Hani ben olsam şöyle yapardım. Ya ben şu yan tarafta oturabilir miyim derdim hosteslere. Onlar da eminim hayır demezdi zaten.
Demezdi, evet.
Çünkü anlayışlı davranıyorlar hostesler bu tip konularda.
Acaba da bir şey de var. Belki rahatsızlık mı verdi yanındaki kişi?
O da olabilir.
O da olabilir.
Yani neden hiç bu açıdan bakmıyorsunuz?
Bilemiyoruz tabii yani.
Belki adam rahatsız bir tipti.
Evet, şimdi oradan bakarsak eğer tabii farklı bir şey de olabilir.
Mesela bana çok oldu öyle. Yanıma denk geliyor. Vır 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 benimle konuşmak istiyor.
Evet, evet.
Mesela rahatsız oluyorum. Cevap da vermiyorum ama bazı insanlar almaz yani. Senin cevap vermemen de umrunda olmaz. Almayabiliyor. Belki o da Bülent Hanım'ı rahatsız edecek bir iki tavırda bulundu. O da hani istemiyorum dedi.
O zaman bunu bir de şu açıdan bakmak lazım.
O zaman basındaki arkadaşlarımıza, bu haberleri yapan arkadaşlarımıza da bir notumuz olsun. Haberi tam çerçeveleriyle yansıtılsın ki biz de Bülent Hanım'a buradan, tabii biz de Bülent Hanım'a buradan esefle kınıyoruz demeyelim yani.
Sormak gerekiyor.
Demeyelim, evet. Yani burada yazılanlara göre konuşuluyor çünkü.
Şimdi bu da bir yanlış yani tabii.
Bu arada Bülent Hanım'a öyle ulaşmak da çok kolay değil kızlar. Yani hani öyle her isteyen muhabir ya da herhangi bir magazinci Bülent Hanım'ın numarasını bilmez. Sır gibidir onun numarası.
Nedir bu kibir peki? Ben onu anlamıyorum.
Hayır ondan değil yani rahatsız ediliyor, istekler bitmiyor. Çok normal. Bir de o bizim gibi böyle akıllı telefonlar kullanan biri değil. Onu engellesin, bloklasın gibi şeyleri de yok. O normal alo dediği bir telefon, bir de mesaj attığı bir sistemde kullanıyor telefonu. Doğal olarak da insanları öyle blok etmek, şimdiki akıllı telefonların hepsinde bu özellik var ama onun öyle bir kullandığı bir telefon yok. İstemez. Sosyal medyası da yok. Ben demiştim hatta açayım sana ben yönetirim falan diye. Ama öyle bir istemi de yok onun. Öyle bir şey de istemiyor. O yüzden hani numarasını da gizli tutması çok normal. Düşünsene Bülent Ersoy'un numarasını bilip de ona bana şunu yolla, bunu yolla, bunu al, şurası şuna ihtiyacım var diyecek insanlar da var.
Tabii canım.
Ya da her dakika arayıp kıramayacağın insanla yüz yüze gelmek var, ulaşamaması var. Şimdi öyle durumlar da var bizim camiamızda.
İşte böyle durumlarda ben olsam Bülent Ersoy gibi birisi çift kişilik alırım oturacağım yeri her türlü ihtimale karşı ya da dediğimiz gibi uçak, özel uçağımı kaldırırım yani.
Ayrıca tek başına uçmasına da şaşırdım. O yanında mutlaka birilerini de götürürdü aslında. O da bir ilginç olmuş.